Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldım arabayı. Göstereceğim size. İlk önce üst tarafından başlayalım. Şimdi üst tarafında bunun gibi, niye ben ağlıyorum şimdi? Bak bunun gibi şeyler var. Camları var mavi mavi. Bir de şurada anlayamadığım şey var. Tam şurada. Şimdi alt tarafa başlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar, benim için kamera şöyle gözüktürmem gerekirken asıl kamera böyle. Bak normalde burada çok net gözükecekken böyle yapmam gerekiyor. Kaldırmam gerekiyor lan. Şunun altına bakalım biraz. Evet, yazılar okunmuyor. Bu arada Batman serisi. Hemen göstereyim size. Biz 5'te nasıl göstereyim size? Şöyle. İşte biz 5'te 3'ünü aldık. Benim abim şöyle bir şey yapıyormuş. Hemen göstereyim size. Böyle altından şöyle açıyormuş. Sonra arabayı tekrar lan! Heh. Heh. Arabayı tekrar içine koyuyormuş. Yeni gibi. Belli oluyor mu? O sırada bazı zeki kişiler. Lan araba yere düştü. Heh. Böyle. Biraz arkadan bahsetmek istiyorum. Burada çok hızlı bir şey var. Ama neydi onun adı? Roket! 103'te 250 mi? 250'de 103 hatta.
Arkadaşlar, ne yapayım ki, başka önden bahsetmeyi unuttuk. Bra. Bakın burada da, bekleyin. Bakın, burada da şeyler var. Kırmızı kırmızı tekerlekler. Bu kadardı. Aslında diğer arabalarım, bu tam yeni almıştım. Başka gün aldıklarım da var. Onları da tanıtacağım tabi. Arkadaşlar, tamam. Kapatacağım şimdi. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.